Beraber arkadaşlar futbola yeni gelen güncellemeye bakacağız. Diğer güncellemeye falan daha şey yapamadım. Bakamadım ama bugünküsüne bakacağım. Şimdi o zaman oyun girsin. Tamam. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Ve arkadaşlar ve böyle. Daha böyle değil arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar. Bir şurada Muantemas geldi. Bir de Reod 1 geldi. Etkinlik PvP'den. Bak bu yoktu, bu yoktu. Bunu söyleyeyim, bu yoktu. Unlimited. Bir de Notan One Times, yani şu Mbappe'li olan, o da yoktu arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. Bu da benim kadrom. Fernando Torres, İlkay Gündoğan çıkardım. Buraya koydum. Zaten herkese bedava oynayan kişilere veriyor Neymar Junior. Bu da paketten çıkıyor. Bana Pedro çıktı. Hangisi? Şimdi bakalım. Takımım böyle. Zaten formalar arkadaşlar biliyoruz zaten, böyle normal. Geçelim orayı. Benim sözleşme arkadaşlar. Milan kadro, Milan gelmiş. Tomori, Rafael Oji Giroud gelmiş. Yani Oji Giroud'un hatta imzası bile var. Nathaniel Giroud gelmiş. Epic kart.
Herkesin göre epik kart gelmiş. Evet arkadaşlar, Cannavaro, Makelele, Cafu, Neymar. Burada da Brezilya'nın epik kartı. Zaten ortada biliyorsunuz Neymar epik değil. Yani Neymar hala oynayan birisi. Ama şu anlar oynamıyor ama bu epik kart hali. Yani Epic Brezilya neymiş? Romario, Neymar Jr., Danilson. Arkadaşlar, yeni güncelleme böyle. İşte arkadaşlar, yeni güncelleme böyle. Burada da böyle paket şeyi vardı. Başka göstereceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Başka göstereceğimiz bir şey yok o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.